Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olur inşallah. Tarih nedir? Onun üstünde biraz konuşmak istiyoruz. Ben bir e, kitap yazmıştım seksenli yıllarda. seksen dörtte de galiba yayınladım. Gurbet Eşkıyası diye. O Gurbet Eşkıyası'nda yeni tekrar iki yüz sene önce baskısını yaptık. O kitaptan beri, yani ta o tarihten beri tarih hakkında böyle bir gerek ön yargı deyin, gerek bilgi deyin, gerek e, ne diyorlar buna, tespit deyin, e, böyle bir durumum var. Hani tarihin akışı diye o gün ben onu yazdığım zaman on iki Eylül ortamıydı. on iki Eylül darbesi yapılmıştı ve on iki Eylülcüler kendilerini tarihin akışı terimiyle insanların kafasında meşrulaştırıyorlardı. Yani bizi buraya getiren tarihin akışıdır. Gerek demokrasimiz, gerek laikliğimiz, gerek darbeciliğimiz, gerek medenileşmemiz, gerek işte yani kendi akıllarını, kendi yaptığı uygulamaların hepsini bir bakıma tarihin akışı ile uyumluluk gösterdiği için biz doğrusunu yapıyoruz diyorlardı. Ve tarih diye de tabii bir arka plan koyuyorlar. O tarihin de arka planı, Cumhuriyetçiyseniz diyelim ki Atatürk devrimleri sizin için bir arka plandır. Şeriatçı iseniz e, yine gerek Osmanlı gerekse Yeni Türkiye geçmişi sizin için bir arka plandır. Türkiye'nin düşmanıysanız, Jön Türkçüyseniz Osmanlı tarihi sizin için bir arka plandır. Herkes o arka plan üzerinden kendisine bir zaman devşirip kendisini bu zamanın içerisinde olmazsa olmaz konuma getiriyor, getiriyorlardı. Darbeciler de öyle yapıyorlardı ve bunu tarihin akışının kaçınılmaz neticesi olarak topluma bir bakıma yediriyorlardı. Şu andaki Türkiye'deki idare dahi tarihin akışının <laughs> neticesi. Yani kim diyebilir ki Türkiye'nin idaresi tarihin akışından gelmedi de böyle gökten zembille indi. Vaka olarak şu anda Türkiye'deki iktidarı Amerika'nın kurduğunu falan söylüyor, söyleyenler de var ama yani gökten zembille inmesi bence daha olası. Amerika'dan Türkiye'ye iktidar gelmez. Ha, Amerika'nın istediği bir iktidar Türkiye'de olur mu? Olabilir yani. Onlar da öküz sayılır. Öküzün de istediği olur. Yani dünyada sadece yılanların istediği olmaz. Sadece e, kuşların istediği olmaz. Bazen de öküzlerin istediği olur. Olur ama öküzün bu meseledeki dahli ne kadardır? Onu ayrıca tespit etmek gerekir.
Yani bazen bizim de aklımıza gelen Amerika'da iktidar olur. Bunu biz Amerika'da iktidarı değiştirdik anlamında kullanmayız. Neyse, bunlar başka bir konu. Bizim konumuz tarih konusu. Tarih arkadaşlar, şu anda mesela Gazze sürecini yaşıyoruz. Gazze'yi yaşıyoruz ve Gazze bizim gözümüzün önünde. Ve Gazze hakkında bizim şu anda Türkiye'de Türkiye'nin İsrail'le işbirliğini yazan tarihçiler olduğu gibi Türkiye'nin Gazze'de savaşı yürüten taraf olduğunu yazan tarihçiler de var. Ve bunlar bugüne ait tarihçiler ve bugün eğer diyelim ki yarını kim kazanırsa, yarına kim hakim olursa bugün yazılan bu tarihlerden o kazananın tarihi tarih diye yazılacak. Yani bunu böyle bilelim. Yani Türkiye'de diyelim ki e, Siyonistler kazanırsa bugünkü Türkiye'yi Gazze konusunda Siyonizmle işbirliği yapan kardeşler olarak tanımlayacaklar ve o hakimiyetlerini Türkiye'nin bugünkü yöneticilerinin Siyonist severliğine verecekler. E, Siyonistlerle işbirliğine verecekler ve bugün yazdıklarını tarih diye bugüne taşıyacaklar ve tarihimiz bu olacak. Ama diyelim ki burada Gazze kazanacak, Türkiye kazanacak. Türkiye'nin şu andaki e, yöneticilerinin söylemleri eğer gelecekte de iktidar ve taraf olursa bugün Gazze yazanlar ne diyecekler? Diyecekler ki Gazze Türkiye sayesinde kurtuldu diyecekler. Ve Türkiye olmasaydı Gazze İsrail toprağı olacaktı diyecekler. Ve dolayısıyla da tarih bu olacak. Tabii yani bugünün tarihi yarın Türkiye'nin Gazze'yi kurtaran büyük devlet olduğunu yazacak. Siyonistler kazanırsa Türkiye'nin bugünkü yönetiminin ve iki yıllık yönetiminin ve on yıllık yönetiminin Siyonist işbirliği içerisinde Gazze'yi Siyonistlere veren ve Siyonistlerin kardeşi olan, Siyonizm açısından kazanan Siyonizm açısından konuşursan eğer bugünkü yönetim bizim kardeşimiz. Yani ben Siyonistim ya, o dilde konuşuyorum. Bizim kardeşimiz olacak. Kazanan ben oldum. Siyonist olarak kazanan ben oldum ve bugünkü Türkiye'de bizim Gazze sürecinde bize yardımcı olan bir işbirlikçi kardeşimiz olacak, üstadımız olacak, büyük Türkiye olacak. Nitekim Türkiye'nin büyük Türkiye kelimesi hep İsrail işbirliği eğer varsa orada bir e, şey e, büyük Türkiye kelimesi geçer. Eski Türkiye'miz büyük Türkiye'ydi. Niye? Çünkü İsrail kurulurken hemen dedi ki aferin aferin dedi. bin dokuz yüz kırk sekiz Savaşı'nda hiç kimseye bir şey demedi İslam toprakları işgal edilirken.
bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'nda hiç kimseye bir şey demedi İslam toprakları işgal edilirken ve bin dokuz yüz yetmiş üç Savaşı'nda hiç kimseye bir şey demedi. Sadece oradan raporlar gönderdi bizim. E, Timur Göksel diye bir Birleşmiş Milletler raporu, raportörümüz vardı. O oradan raporlar gönderdi. İşte dedi ki İsrail Lübnan'da şuraya girdi, buraya girdi. İsrail şurayı aldı, şurada şurada şu kadar insan öldürüldüğü söyleniyor. Çünkü öldürdü de demiyor. Çünkü Siyonistler katil olmaz hiçbir zaman. Timur Göksel de o günkü Türkiye'nin Birleşmiş Milletler raportörü olarak onlara katil diyecek bir e, durumda değil. Yani bugünkü Türkler gibi, Türkiye'nin bugünkü temsilcileri gibi falan değil. O günkü Türkiye büyük Türkiye'ydi. İsrail'e laf kondurmazdı misal yani. Bugünküler gibi kimse İsrail'e kükremezdi, işbirliği yapıp da kükremezdi yani. Yani <clears throat> tarihin böyle bir durumu vardır arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz? Biz böyle bir durumda tarih okumayacak mıyız? Okuyacağız ama hiçbir tarihi gerçek bilgi diye okumayacağız. Ee, ve tarihin olmuş bitmiş işlerine bakarak gelecek dizayn etmeyeceğiz. Evet, ufak tefek dersler alırız, alırız. Tarihi bilmezsen yönün olmaz, yordamın olmaz. E, hatta neyi nasıl kuracağını bile bilemezsin. Ve başıboş bir e, bugün başka, yarın başka bir dünya aklıyla devleti de o akla göre, akılsızlığa göre yönetmeye kalkarsın. Ama tarih bilirsen bilirsin ki ben şu tarafa gidersem kayarım, bu tarafa gidersem kaymam ve bunun gibi. <clears throat> Yani dost düşman algın olacak tarih şey konusunda. Yönetip, yönetmek istiyorsan bir dost ve düşman algın olacak. O dost ve düşman algında sonuçta biz e, insanız. İnsanın geçmişi var, genetiği var. O genetiğe uygunluk göstermeye çalışacaksın. Ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Yani tarihsiz olmaz ama tarih diye, tarihten bazı anekdotlar, bazı bilgiler biliyorsunuz diye de insanlara böyle e, yani hainleştirme ya da kahramanlaştırma rolüne girmeyin. Yani mesela bugün Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de e, yani ne var? Benim için <laughs> e, yani Atatürk farz-ı muhal, Atatürk diye bir insan var. Bu insanı Bu insan diyelim ki kimimize göre şeytandır, kimimize göre adamdır, kimimize göre deccaldır, kimimize göre kahramandır, kimimize göre şudur, budur falan. Bunların hepsi, hepsi tarih bakın, hepsi tarih ve hiçbirisi birbirine tutmayan tarih.
Dolayısıyla da tarih böyle bir şey arkadaşlar. Yani kendi zannınızı hakikat diye, kendi bilginizi önünüze konulmuş gazete yaprağına ya da tarih sayfasına önünüze koyup da ona göre diğerlerine böyle donlar biçmeye kalkmayın. Bugünkü biz nerede yaşıyoruz? Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin de yani sorulduğu zaman ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz yirmide kuruldu. Nereden kuruldu? Osmanlı'nın içinden kuruldu. Yani <clears throat> Türkiye'nin Osmanlı'nın içinden kurulması nasıl bir vaka ise Suriye'nin Osmanlı'nın içerisinden kurulması da bir vaka. Hatta Kuveyt'in Osmanlı'nın içerisinden, Suudi Arabistan'ın, hatta Yunanistan'ın, hatta Hırvatistan'ın, hatta Yugoslavya'nın, hatta Arnavutluğun, hatta Bulgaristan'ın hepsinin Osmanlı içerisinden kurulduğunu bilmek bir tarih bilgisi. Ve Osmanlı içerisinden kurulan hiç kimsenin Atatürk'ü yok ama bizim Atatürk'ümüz var. Niye var onu da düşüneceksiniz yani. Bulgaristan'ın Ata, Ata Bulgarı yok, Yunanistan'ın Ata, Ata Yunan'ı yok. Ama bizim Atatürk'ümüz var. Üstelik Türkiye, Türkiye olduğu halde, Türk yurdu olduğu halde bizim Atatürk'ümüz var. Niye yani? E bunlar düşünülesi konular ama diyelim ki kendi aklınca bir yorum getirdim. Buna tarih deme. O senin kendi aklın yani. Aklın. O tarih değil. Ve e, tam kural şudur arkadaşlar. Tam kural. <clears throat> Ben İzmit'te yaşıyorum. İzmit'te bir hafta kalmış bir Azerbaycanlı'nın İzmit bilgisi her tarih bilgisinden daha kesin bir bilgidir. Bunu böyle bilelim. Yani İzmit'te Azerbaycanlıyı misal olarak verdim. Azerbaycanlı sonuçta Türk dilini konuşur ama diyelim ki Amerikalı da diyebilirdim, Rus da diyebilirdim, Yunanlı da diyebilirdim, e, Arap da diyebilirdim, Mekkeli, Medineli birisi de diyebilirdim. İzmit'te gelmiş bir hafta kalmış. Onun İzmit bilgisindeki hakikat sizin tarihin herhangi bir dönemine ait bilginizden daha kesin bir bilgidir. Buna göre o tarih bilgimizi ona göre muhterem <laughs> ve mübarek şekilde sayalım ya da saymayalım. Bunu söylemeye çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamun Aleyküm.